Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde denge ünitemize denge ifadeleri ve hesaplamaları konusuyla devam ediyoruz. Denge sabiti nedir? Nasıl hesaplanır? Bununla bir başlayalım. Bir denge tepkimesinde ileri tepkime hızının geri tepkime hızına eşit olduğunu bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Şimdi bize bir reaksiyon verilmiş, denge tepkimesi. Bu tepkime kapalı sistemde gerçekleştiğinde ileri ve geri yöndeki tepkime hızları eşitlendiğinde denge kurulur. Peki nasıl eşitleniyor? Nasıl bir bağıntı çıkıyor? Buna bakalım. Öncelikle ileri tepkimenin hızını yazalım. İleri tepkimenin hızını kim oluşturacak? Girenler, yani reaktanlar oluştur, reaktifler oluşturacak, pardon. R ileri eşittir diyorum. İleri denge sabiti, ileri hız sabiti, denge hız karıştı birbirine. Çarpı ne diyelim, X'in derişimi katsayısı üssü olarak geliyordu ve Y'nin derişimini yazdık, katsayısı üs olarak geldi. Geri tepkime hızımızı yazalım. R geri eşittir. Bunu da ürünler oluşturacaktı. K geri diyoruz çarpı Z'nin derişimi C üs olarak geldi çarpı D, T'nin derişimi şeklinde yazarız. Ne dedik? İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşit oluyor denge anında. O halde yazdığımız bu ifadeleri eşitleyecek olursak. Yazalım. K ileri çarpı X'in derişimi çarpı Y'nin derişimi eşittir K geri çarpı Z'nin derişimi çarpı T'nin derişimi. Şimdi K ileri K geri, bunları bir yerde toplayacak olursam ileri tepkime K I bölü K G eşittir ne olacak? Z çarpı T'nin derişimi bölü X'in derişimi çarpı Y'nin şöyle derişimine. Bu K I bölü K G sabit bir değerdir. İşte biz bu değere denge sabiti deriz ve denge sabitini K ile gösteririz. O halde denge sabitini derişimler cinsinden yazacak olursak onu da K C şeklinde gösteriyoruz. Diyoruz ki ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimine eşittir diyeceğiz. Burada ürünler derişimimiz nedir? Şöyle açık olarak yazacak olursak K C eşittir Z'nin derişimi çarpı T'nin derişimi bölü X'in derişimi çarpı Y'nin derişimi şeklinde yazabiliriz.
Bir uyarımız var, bakalım. Denge ifadelerinde derişimi sabit olan katılar ve sıvı maddeler yer almaz. Bunu unutmayalım. O halde buradan yola çıkarak denge bağıntısında sabit sıcaklıkta derişimi değişebilen gaz halindeki maddeler ve sulu çözeltiler ne olacak? E, denge bağıntımızda yer alır diyeceğiz. Şimdi bir örneğimiz var, sorumuz var. Aşağıdaki tepkimelerin derişimler cinsinden, cinsinden denge bağıntılarını yazalım denmiş bize. Bakalım öncelikle A şıkkına. Şöyle A diyelim. K denge diyoruz, yani K C'yi yazacağız. K C neydi? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimini. Ürünlerimizde ne var? P C L üçün derişimi diyoruz. Katsayısı bir olduğu için yazmaya gerek yok. Hepsi de gaz halde olduğu için yazıyorum. Klorun derişimi bölü katsayılar bir olduğundan dolayı şu şekilde yazabiliriz K C'sini. B'yi yazalım. Bakalım ne dedik? K C eşittir derişimler cinsinden denge bağıntımız. N O iki katsayısı iki olduğu için derişimin üzerine iki olarak geldi. Bölü dedik. Girenler N iki çarpı O ikinin katsayısını yazdık karesi. C'yi yazalım. Girenler de katımız, ürünlerde katımız var. Ne dedik? Katı maddeler denge bağıntısında yer almaz. O halde K C eşittir diyoruz. Yazmıyoruz. bir bölü. Niye bir bölü dedik? Çünkü ürünler bölü girenler olacaktı. Ve biz bunun derişimini yazmıyoruz. Bölü. Yine potasyum klorür de katı olduğu için yazmıyoruz. O halde sadece gaz olanımız oksijen bölü, pardon üssü üç bölü iki diyoruz K C'ye. D'ye bakalım. Gaz, katı, gaz. Katıyı yazmayacağız. O halde K C eşittir H iki S'in derişimi katsayısı bir olduğu için yazmadık. Bölü H ikinin derişimi şeklinde ifade edebiliriz. Yine bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. yirmi beş santigrat derecede A iki artı B iki iki A B tepkimesi için K C on altıdır demiş. bir litrelik kapta dörder mol A iki ve B iki gazı ile başlatılan tepkime dengeye ulaştığında kapta kaç mol A B gazı bulunur diyor bize. Bize neler verilmiş? dörder mol A iki B iki gazı ile başlatılmış tepkime ve denge sabiti K C değeri de verilmiş. O halde ben şöyle tepkimeyi yazmak istiyorum önce. A iki gazı ile B iki gazı dengesi iki A B diyoruz. Şimdi bunların katsayıları nedir? bire bir ve iki değil mi? Başlangıçta elimde ne kadar, şöyle başlangıç diyorum, ne kadar maddem var? dört mol A iki ve dört mol B iki maddem var. Başlangıçta henüz A B maddem oluşmamış. Tepkime başladı.
Şimdi tepkimede ne kadar A B gazı acaba harcandı bilmiyorum. Ama katsayıları birebir oranında olduğundan dolayı diyorum ki A ikiden X kadar harcanırsa ya da X mol harcanırsa, o şekilde söyleyeyim çünkü dört mol ile başlatıldı tepkime. B ikiden de X mol harcanacak. A B'nin katsayısı iki olduğuna göre tepkimede iki X molde A B oluşacaktır diyorum. Tepkimemiz dengeye ulaştığında, o halde kabımızda dört eksi x kadar A'mız, dört eksi x kadar B'miz ve iki x molde A B'miz bulunmaktadır deriz. Şimdi bu bulduğumuz değerleri K C'de yerine yazacak olursak, sonuçta x değeri üzerinden verildiğinden dolayı K C diyoruz eşittir. Ürünlerin derişimi, şimdi biz x cinsinden yazdığımızdan dolayı iki x üzeri x bölü ne var bizim e, girenlerimizde? A'nın derişimi dört eksi x çarpı B'nin derişimi, şu şekilde yazabiliriz. K C değeri bize verilmiş on altı eşittir iki x'in karesi çarpı dört eksi x'in karesi şeklinde ifade edebiliriz. Ben her iki tarafın karekökünü alırsam o halde dört eşittir iki x bölü dört eksi x'ten içler dışlar çarpımı yaptığımda iki x eşittir on altı eksi dört x. Bu tarafa geçirdiğimde altı x on altı ise x'i buradan on altı bölü altıdan sekiz bölü üç olarak bulurum. Kaç mol A B bulunur diyor bize. Baktığımızda denge anında iki x kadar A B var. O halde diyorum ki denge anında tepkimem dengeye ulaştığında x'i sekiz bölü üç bulmuştum. iki çarpı sekiz bölü üç yani on altı bölü üç mol A B gazı bulunur şeklinde ifade edebilirim. Evet, diğer sorumuza bakalım. iki litrelik bir kaba on mol N H üç gazı konularak tepkimesi yüzde kırk verimli dengeye ulaşıyor. Buna göre tepkimenin denge sabiti yani K C kaçtır diye sorulmuş bize. Ben reaksiyonumu şöyle yazmak istiyorum. N H üç gazı şu şekilde N iki hepsi gaz halinde zaten üç H iki diyorum. Katsayılarına bakıyorum. iki, bir, üç. Katsayı oranları benim için önemli. Şimdi ne demiş bize? iki litrelik bir kaba başlangıçta on mol N H üç gazı konuluyor. O halde başlangıç diyorum.
Başlangıçta ben neyle başlıyorum reaksiyona? on mol N H üç ile. Henüz elimde N iki ve H iki yok. Tepkime başladı. Devam ediyor. yüzde kırk verimle dengeye ulaşıyor dediğine göre on molün yüzde kırkını alırsam ben demek ki tepkimede dört mol N H üç harcanıyor diyebilirim. O halde eksi dört diyorum. Tepkimede N H üç dört mol harcanıyor. Oranlarına göre ikiye bir olduğuna göre iki kat artış var. iki kat artarsa artı iki mol N iki oluşur. ikiye üç oranında iki kat artmış, artı altı molde ne oluşacaktır? H iki oluşacaktır. Buna göre denge anında kabımda on eksi dörtten altı mol N H üç, iki mol N iki ve altı mol H iki olacaktır. Bana neyi soruyor? Denge sabitini. Biz denge sabitini nasıl yazıyoruz? Derişimler cinsinden. Bize kabımızın hacmi de verilmiş. Biz derişimi nasıl hesaplıyorduk? Mol bölü litre, hacim daha doğrusu o şekilde söyleyeyim. iki litrelik verilmiş zaten. O halde bu şekilde derişimlerini hesaplayacak olursam N H üçün derişimi altı bölü ikiden üç, iki bölü ikiden bir, altı bölü ikiden üçtür diyebilirim. Şimdi denge bağıntısını yazıyorum. K C eşittir diyorum. Ürünler bölü girenlerdi. N ikinin derişimi bir çarpı H ikinin derişiminin kübünü alacağım. üçün küpü bölü girenlere baktığımda N H üçün derişiminin karesini alacağım. üçün karesi diyorum. Bu durumda denge ifadem ne olacak? Ee, şöyle üçün karesi üçün küpünü götür. üç kalır burada. üç çarpı birden üçtür. Bu şekilde bulabilirim. Geldik kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti ifadesine. Bunu da K P olarak ifade ediyoruz. Gaz fazında gerçekleşen tepkimelerde denge ifadesi derişim cinsinden ifade edildiği gibi gazların kısmi basınçları cinsinden de ifade edilir. Gazların derişimleri sabit basınçta kısmi basınçları ile doğru orantılıdır. Nasıl oluyor? Şöyle e, gazları hatırlayalım. P V eşittir N R T denkleminden. Ne dedik? Sabit sıcaklıkta dediğine göre R zaten sabit. O halde basınç N bölü V'den ne olacak? Derişimle doğru orantılıdır ifade edebiliriz. Şimdi bize bir denklem verilmiş, pardon tepkime verilmiş. Bu tepkimenin denge sabitini basınç, kısmi basınç cinsinden yazacak olursak ki K P'yi hesaplarken de K C hesabı yöntemini kullanacağız. Burada tek fark nedir? K C'de biz derişim üzerinden, derişim birimi üzerinden yazıyorduk. K P'de ise kısmi basınç üzerinden yazacağız. O halde Madem ki tepkimemizdeki tüm maddeler gaz, ki gaz üzerinden kısmi basınçları yazacağız. Diyeceğiz ki ürünler bölü girenler. O halde D'nin kısmi basıncı katsayısı C olduğu için üzeri C diyoruz. Çarpı Z'nin kısmi basıncı bölü Y'nin kısmi basıncı çarpı X'in kısmi basıncı şeklinde yazabiliriz. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. Sorumuzu çözelim. iki X Y gazı X iki artı Y iki denklemine göre kısmi basıncı dört atmosfer olan X Y gazı X iki ve Y iki gazını oluşturarak dengeye ulaştığında kısmi basıncı iki atmosfer oluyor. Buna göre tepkimenin kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Şöyle tepkimemi tekrar yazmak istiyorum. Tüm maddelerim gaz. Bir katsayı oranlarını görmek istiyorum. iki, bir, bir. Şimdi bize ne demiş? Denklemine göre kısmi basıncı dört atmosfer olan. Ha, başlangıçta demek X Y'nin kısmi basıncı dörtmüş. Henüz kabımda X iki ve Y iki yok. Tepkime başladı. Devam ediyor. Tepkime sonunda reaksiyonum dengeye ulaştı. Denge anında diyor. Bak, dengeye ulaştığında kısmi basınç iki atmosfer oluyormuş X Y'nin. O halde başlangıçta dört atmosferle başladım. Dengede iki. Demek ki eksi iki kadar bir tükenme var. ikiye bir oranında olduğu için eksi iki atmosfer tükenme oluyorsa X ikiden de artı bir, Y ikiden de artı bir atmosfer oluşum gerçekleşecektir. Buna göre denge anında o zaman kabımda iki atmosfer X Y, kısmi basıncı X'in kısmi basıncı bir atmosfer, Y'nin de kısmi basıncı bir atmosfer olacaktır. Şimdi bize ne sormuş? Kısmi basınçlar cinsinden denge sabitini, yani K P'yi. O zaman diyorum ki K P eşittir X iki gazının kısmi basıncı, katsayısı bir olduğu için yazmama gerek yok, çarpı Y iki gazının kısmi basıncı, yine katsayısı bir olduğu için yazmadım, bölü X Y gazımın kısmi basıncının karesi, değil mi? Katsayısı iki olduğu için ikinin karesi diyorum. O halde K P eşittir bir bölü dörtten sıfır virgül yirmi beş olarak benden istediği cevabı buluyorum. K C K P ilişkisi peki nasıl oluyor? Şimdi K C ile K P arasında K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N şeklinde ifade ettiğimiz bir bağıntı var. Peki biz bu bağıntıyı nasıl buluyoruz? Ben kısaca anlatayım. Hem nasıl bulduğumuzu görürseniz daha çok aklınıza yerleşecektir. Şimdi P V eşittir N R T denklemine göre Ben ee, şöyle ne demiştim? P eşittir N, V'yi bunun altına geçirdim. R çarpı T ifadesi şeklinde yazabilirim. Değil mi? Bir denklemim olsun. Diyelim ki A gazı ile şu şekilde bir denge bağıntısı yazalım. B gazı diyelim. Bunun K P değeri ne olacak? K P değeri B'nin basıncı, şöyle üzeri B diyorum, bölü A'nın kısmi basıncı olmayacak mı? Bu şekilde ifade edebilir miyim? Ederim. Peki ben burada basınç yerine N bölü V, ki N bölü V de bana derişimi verecek aslında, çarpı R T diyebilir miyim? Diyebilirim. O halde K P eşittir. Basınç yerine bakın ne yazıyorum? M B çarpı R T üzeri B bölü M A derişim yani çarpı R T üzeri A diyebilir miyim? Yazabilir miyim? Yazarım. O halde K P eşittir diyorum. Burada M A üzeri B bölü M pardon M B üzeri B bölü M A üzeri A neyi verecek bana? K C'yi verecektir. Şöyle ayrı ayrı yazacak olursam şöyle yazayım. Bu bana neyi verecek? K C'yi verecektir. O halde K C çarpı R T, burada R T'ler ortak olduğuna göre ben bunu bu şekilde yazabilir miyim? R T üzeri B eksi A. B ve A ne katsayılar? Buradan K P değerini K C çarpı R T B eksi A. O halde delta N neymiş? Ürünlerin mol sayısı eksi girenlerin mol sayısına eşitmiş. Buradan bağıntıyı bu şekilde bulabiliriz. Burada dediğim gibi delta N ürünler eksi girenlerin mol sayısını ifade ediyor. R bildiğimiz gaz sabiti. T ise Kelvin cinsinden mutlak sıcaklığı ifade ediyor. Eğer delta N'imiz yani ürünler ve girenlerin mol sayıları birbirine eşitse delta N sıfır olacağından dolayı şöyle diyelim, N ürünler eğer N girenlere eşitse delta N sıfır olacağından dolayı K P değeri direkt K C değerine eşit olacaktır. Niye? R T üzeri sıfır bire eşittir. O halde K C çarpı birden K P K C'ye eşit olacaktır diyebiliriz. Ben bununla ilgili bir örnek çözelim. Örneğimiz şöyle. X gazı Y gazı ile reaksiyona girmiş üç Z gazını oluşturmuş. Bu tepkimenin iki yüz yetmiş üç Kelvin'de K P değeri dört virgül kırk sekiz ise aynı sıcaklıkta K C değeri nedir diye soruluyor bize. Ne yapıyorduk? Bağıntımız nasıldı? K P eşittir diyorduk. K C çarpı R T üzeri delta N. Şimdi verilenlerden yola çıkarak ifademizi yazalım. K P değeri bize verilmiş dört virgül kırk sekiz.
Eşittir diyorum. K C değeri soruluyor. R değerini verilen sıcaklığa göre ya yirmi iki onda dört bölü iki yüz yetmiş üç ya da sıfır virgül sıfır seksen iki alıyorduk. Şimdi iki yüz yetmiş üç ke-, e, santigrat dediğine göre biz bunu Kelvin'e çevireceğiz. iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üçten ne olacak o zaman? Sıcaklık değeri şöyle yazalım. Kelvin cinsindeyse beş yüz kırk altı. E, sadeleştirmesi daha kolay olduğundan dolayı ben R değerimi o zaman yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alamaz mıyım? Alırım. Çarpı beş yüz kırk altı diyorum. Üzeri delta N. Delta N neydi? Ürünlerin mol sayısından girenlerin mol sayısını çıkartıyorduk. üçe iki. üç eksi ikiden demek ki şöyle yazalım. bir. O halde dört virgül kırk sekiz eşittir. K C değeri çarpı. Sadeleştirdiğimde iki olacak. yirmi iki onda dört çarpı ikiden kırk dört virgül sekiz üzeri bir, bir oluyor zaten. Pardon, yani direkt buna eşit oluyor. Buradan K C değeri eşittir. dört virgül kırk sekiz bölü kırk dört virgül sekizden bir bölü on, o da sıfır virgül bire eşit oluyor. Bu şekilde aradığımız cevabı bulmuş oluyoruz. Evet sevgili gençler, bu videomuzda denge bağıntısını derişimler cinsinden ve kısmi basınçlar cinsinden inceledik. İlgili sorularını çözdük. K P K C arasındaki ilişkiye baktık. Bağıntısını ve sorularına bak, e, inceledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.